Evet arkadaşlar, muhteşem bir pazar günü, yirmi altı Temmuz e, iki bin yirmi. Muhteşem bir pazar gerçekten, harika bir gün. E, Kavacık'tayız, Fatih Korusu. Yani birazdan gördükleriniz e, karşısında gerçekten şok olacaksınız. E, İstanbul'un göbeği sayılabilir Kavacık. Yani İstanbul'un göbeğinde böyle birinin olması belki de birçok kişinin henüz farkında olmadığı bir yer. E biz de biraz farkındalık, farkındalık yaratalım dedim ve e, sizi buraya getirdim. E hadi bakalım biraz seyredin ortalığı, neler varmış. Ya şu bayrağımızın güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten dünyada eşi benzeri olmayan bir bayrak. Şu asalete bak, şu dalgalanışa bakın Allah aşkına. Yaklaşıyorum, yaklaşınca tekrar çevireceğim o tarafa. Yani böyle bir güzellik yok ya. Gerçekten. Rengini şehitlerimizin kanından, üstündeki hilali yıldızı gökyüzünden alan muhteşem bayrak. Evet, gördünüz muhteşemliği. Ee, insan gerçekten onun karşısında ne yapacağını şaşırıyor. Muhteşem. Evet, e, ben buraya geldiğimde aslında yine bisikletim malum benim ayrılmaz parçam. Bisikletimle geldim ama e, bu koruya maalesef bisiklet girişi izni yokmuş. Yani içinde, korunun içinde turlamaya izin vermiyorlar bisikletle. O yüzden ben de yürüyüş yapmaya karar verdim e, ki isabet de oldu ya, iyi oldu. Yürüyerek daha sağlıklı. Çünkü yine buraları Arnavut kaldırımıydı ve zemin bayağı e, çok elverişli değildi bunun için. Eş, bakalım gezelim bakalım, daha güzel olacak herhalde.
Evet, e, Poyraz'daki çektiğimiz videodan itibaren e, yeni daha gerçi alışıyorum ama drone ile çekimlere başladım. E, drone'u da ailemize katmış olduk PeDaL PeDaL Anadolu'ya. Bakalım e, burada da bir deneme yapacağım. Umarım başarılı oluruz. İnşallah çevreden bir tepki gelmez ki özellikle bu saatte geldim ki herhangi bir tepkiye yol açmamak için. E, bakalım bir deneyelim, görelim neler varmış yukarıda. Evet dostlar, nasıl buldunuz yukarıdan ama gerçekten muhteşemdi. O kadar büyük zevk aldım ki sabah sabah çok iyi geldi. E, buranın havası da gerçekten mis gibi. E, mutlaka fırsatını buldukça zaten çok yakın, yani merkezi bir yerde olduğu için Kavacık mutlaka gelin derim. Yani çok güzel bir yer, harika bir yer yani. E, ve çevre düzenlemesi, peyzajı falan harika yapmışlar, muhteşem. E, insanın içi açılıyor. Bayrağımızı gördünüz. Hadi biraz daha tura devam edelim. Daha neler varmış bakalım.
Evet, tura devam ediyoruz aşağıya doğru. Bir bakalım aşağılarda neler varmış. Hep beraber bir gözlemleyelim. Vallahi sizleri köprüden köprüye <laughs> dolaştırıyorum. İstanbul'un bütün köprülerini göreceksiniz inşallah sayemde. Ee, ki dün üçüncü köprüdeydik. Şimdi ikinci köprü ayağındayız hemen. Ee, seyre devam. Evet, e, ben sabah yine erkenden kalktım. Ee, ya gerçekten hangi yola gideceğini şaşırıyor insan. Her taraf yürüyüş yolu, harika ya, mükemmel. Ee, sabah dediğim gibi erken kalktım. Sabah yedide buranın kapısındaydım. Aslında bir tereddütteydim. Yani genelde saat dokuzdan önce açmıyorlar bazı yerleri. Ee, fakat baktım ki kapı açık. Sonra çok çok önceden, yani benden önceden bile gelip burada yürüyüşe başlayan insanları gördüm. Çok hoşuma gitti. Yani hiçbir şekilde insanlar, aa, bakın burada bir tane arkadaşımız gözlüğünü düşürmüş. Evet, onu da yetkili birisine burada teslim etmek lazım. İnsanlık görevimizi yapıp, insanlık görevimizi yapıp gözlüğü teslim etmek lazım.
Gördüğümüz gibi arkadaşlar gerçekten hani bizim de başımıza gelebilir. Bir şey düşürebiliriz. Ee, hiçbir şekilde onu hacı etmek yerine e, buradaki yetkililere teslim edelim. Gözlüğünü e, düşüren insan da gelip buradan alsın yani. Kesinlikle o konularda hassas olalım. Bunu da burada bir <laughs> sosyal mesaj olarak vermiş olalım. Dediğim gibi sabah e, yedi gibi baktım burada herkes benden önce bile gelen olmuş. Başlamışlar yürüyüşe. Harika, çok hoşuma gitti. Ee, yani o yüzden diyeceğim o ki yani sakın işte dokuzda açılıyor, internetten açılma saatleri yazar buraların. Saat dokuzda falan diye. Aldanmayın ona, siz yedide burada olun, açık kapılar. Her türlü girebilirsiniz. Sabah erkenden yürüyüşünüzü yapıp ardından kahvaltınızı yaparsınız mis gibi. Oo. Yani o yüzden e, dediğimi dikkate alın derim. Hadi tura devam edelim. Ben şöyle bir e, <laughs> drone meraklısı arkadaşlara ufak bir mesaj buradan göndereyim. Burası tam gerçekten hem e, şimdi çevredeki görevlilerin <laughs> falan da fark etmemesi açısından burası tam bir durun, drone uçurulacak yer. E, yani tavsiye <laughs> ederim burayı. Gerçi bulabilir misiniz korunun içinde bilmiyorum ama yani dolaşırsanız bulursunuz. Tam drone uçurulacak yer. Şöyle bir geriden bakalım. Bu arada bilmiyorum, takip edenler farkındadır. E, habire yenilik peşindeyim. Yani hep habire kendimi aşmanın, işte yenilik, yeni şeyler peşindeyim. Ve tabii ki dostlarımızdan da çok destek alıyoruz bu konularda. Özellikle beraber, iş yerinde beraber görev yaptığım bilgi işlem personeli arkadaşım Bahadır Yagan'a buradan çok teşekkür ediyorum. Teknik konularda, bazı konularda onun da çok desteğini gördüm, sağ olsun, var olsun. Artı ben bir dönem bir nefesleneyim. <laughs> Şimdi bir dönem ben dublaj eğitimi aldım ve dublaj, dublaj diplomam var Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. Ve bu Kursta sevgili hocam vardı benim çok sevdiğim ve kurs arkadaşlarım vardı. Onların da çok büyük desteğini gördüm. Özellikle Fulya Ergüneş hocam. Fulya Ergüneş'i zaten herhalde tanımayanız yoktur. Hepiniz tanıyorsunuz. Senelerin sanatçısı, T R T sanatçısı, e, seslendirme olsun, sabah şekerleri olsun, muhteşem programları vardı. E, ona çok büyük teşekkür buradan. Çünkü yayın bitişindeki ses Fulya Ergüneş hocamın sesi olacak bundan sonra. Çok teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. Ve Cansu, sana da sonsuz teşekkürler. Ve aynı şekilde Semih kardeşim, Şile'ye de geleceğim. Şile'desin biliyorum. Ee, hepinizi öpüyorum. Çok teşekkür ederim. E, yavaş yavaş turumuzun sonuna geldik. Ee, Fulya hocamla baş başa bırakayım size. Hadi bakalım kapanışı o yapsın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. PeDaL PeDaL ANADOLU. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Ee, ya ben bunu gezerken şeyde buldum, korunun içinde buldum. Bir sahibine verirsiniz eğer sorun olursa.
Bu bizim Zafer'in zaten abi. Güvenli.
Öyle mi? <laughs> Tamam.
Güvenliymiş.
Oldu.